Arkadaşlar, günümüzde kira ve taşıma kredisi çıktı. Artık vatandaş ne kadar zor durumda ki kira ve taşıma kredisi çekiyor. Ve birileri çıkıp da böyle bir konuşma yapıyor. Buyurun izleyin.
Size bir şey söyleyeyim. Ama başkaları çok çatlayacaklar. Kıskanacaklar. Göreceksiniz. Temmuz ayından itibaren benim ülkemin ekonomisi öyle bir atağa kalkacak ki. Öyle bir sıçrayacak ki.
Kalktı zaten. Sıçradı zaten.
Öyle bir büyüyecek ki.
Ama büyümedi.
Çatlayacak, patlayacak. Hazır mıyız buna?
Ya keşke çatlasaydı.
Türk ekonomisi ilkleri yaşamaya devam ediyor. Kiraların asgari ücreti geçtiği ülkede vatandaş krediye sarıldı. Bankalar kira kredisi ve taşınma kredisi vermeye başladı.
Buyurun.
Yüksek depozito, kira ve komisyon bedelleri nedeniyle yeni bir eve çıkmanın maliyeti 200 bin lirayı buluyor.
Oha.
Özellikle İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük şehirlerde taşınma maliyeti vatandaşı zorluyor.
Yani kısacası keşke çatlasaydık da kiralar bu fiyatı bulmasaydı ve kira adı altında kredi çekmeseydik.